Merhaba sevgili çocuklar. Son sesimiz olan J sesini öğrendik. Artık diğer seslerimizle birleştirip heceler, kelimeler oluşturabiliriz. Haydi başlayalım. Aj, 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 aj. Ajda derken bu hecemizi kullanacağız. J, A, ja, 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 jale derken bu hecemizi kullanacağız. J, E, J, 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 jeton derken de yine bu hecemizi kullanacağız çocuklar. J, U, Ju, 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 judo derken bu hecemizi kullanacağız. J, Ü, Jü, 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 Jülide, jüri derken bu hecemizi kullanacağız. Bakın az önce bahsetmiştim. J hecemiz ton ile birleşiyor. Jeton, jeton, jeton oluyor. Baraj, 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 baraj. Garaj, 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 garaj. Arabayı garaja koyduk. Arabayı garaja koyduk. Jale, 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 jale. Judo, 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 judo. Jale, judo öğrendi. Jale judo öğrendi. Mesaj, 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 mesaj. Lojman, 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 lojman. Pijama, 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 pijama. Jülide, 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 Jülide. Jülide renkli pijama aldı. Jülide renkli pijama aldı.
Müjde okumayı öğrendi. Müjde okumayı öğrendi. Ajda öğretmenine mesaj attı. Ajda öğretmenine mesaj attı. Şimdi okul kitaplarımızdaki pijama metnini yine açalım, birlikte okuyalım. Pijama. Jale Ajda'ya pijama aldı. Ajda'ya hediyesini verdi. Ajda pijamasını çok beğendi. Ajda pijamasını giydi. Yeni pijamasıyla uyudu. Bir kez de yine okul kitabımızda bulunan Jale metnini okuyalım. Jale. Jale ailesiyle barajın yanındaki piknik alanına gitmek istedi. Babası garajdan arabayı çıkardı. Jale piknik malzemelerini bagaja koydu. Baraj yolu çok virajlıydı. Jale babasına, "Babacığım, dikkatli sür," dedi. Babası da Jale'ye, "Evet, virajlı yolda daha dikkatli olmalıyız," dedi. Jale ailesiyle barajın yanındaki piknik alanına vardı. Çalışmamız bitti çocuklar. Siz de bol bol okuyun ve güzel, akıcı bir okumaya sahip olun. Hepinize iyi çalışmalar.